Merhaba güzel insanlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Rezonans Kanunu kitabından bahsedeceğiz. Ama öncelikle size <laughs> kanalla alakalı ufak bir bilgi vereyim. Ben Mihri. Bu kanalda genellikle kişisel gelişim ve okumaya vakti olmayanlar, reading club'a sürekli düşenler ve eskisi kadar hızlı okuyabilecek durumda olanlar için ince hacimli güzel kitaplar önermeye çalışıyorum. Ki kendim de hayatımın bu döneminde öyle kitaplar okuyorum. Hadi şimdi videoya geçelim. Bu arada hastayım, kusura bakmayın e, evet, arada öksürürsem çok üzgünüm. <laughs> Haydi videoya. Aa, videoya geçmeden önce eğer kişisel gelişim ve işte e, kitap alışkanlığı kazanmak istiyorsanız ince hacimli kitaplara ihtiyacım var bu, bu arada diyorsanız kanalıma abone olmayı videoyu izledikten sonra beğenirseniz beğen, beğeni ve yorum yapmayı unutmayın lütfen. Çok teşekkürler. <laughs> Ağustos ayı boyunca yaptığım verimsiz ve az okumaların en verimli anlarından biri rezonans kanunuydu. Ee, bu güzel kitabı bitirdim. 2024 yılı içinde emin değilim belki 2023 yılında dahil olmak üzere her yerde çok sık gördüğümüz kitaplardan biriydi. Ee, ve ben bunu yakın zamanda bitirdim. <laughs> Burada dediğim gibi kusura bakmayın azıcık hastayım. O yüzden öyle böyle tekleyebilirim. Ee, Resürens Kanunu kitabını bitirdikten sonra yazarın doğru istersen olur ve Rezonans Kanunu İstekler Yönetimi ismindeki diğer iki kitabını da aldım. Ee, koridor yayınlarıyla görüştüğümde kitabın içinde geçen iste Ama Doğru iste ismindeydi galiba. Bir kitaptan bahsediyordu ve o kitabın da çevir aşamasında olduğunu yakında çıkacağını söylediler. Bu yüzden çok mutluyum. Ee, Rezonans Kanunu'nu okumak isteyenler bilinçaltının gücünü okumuşlar ve sevmişlerse er, kesinlikle hiç tereddüt etmeden okumalılar. Çünkü ben çok tereddüt etmiştim. Ve çok ertelemiştim. Ta ki Rabia ile İstanbul'da görüşüp konuşana kadar. Sonra dedim ki rezonans kanunu almalıyım. Ee, ben sürekli motivasyon kaybı yaşayan insanlardan biriyim. Odağımı sürekli kaybedebiliyorum. Bu yüzden rezonans kanunu gerçekten e, beni güçlendirmesi yönünde çok <laughs> severek okudum. Aynı zamanda bilinçaltının gücünü de öyle. Ee, doğru istersen olur kitabındaki, kitabının da 30. sayfasında ve içindeki ilk etkinliği yaptım. Ve ilk etkinlikten sonra 3 minik isteğimin gerçekleştiğini aynı gün içinde şahit oldum. Bu çok güzeldi. Ee, Rezonans Kanunu e, kitabında neden bahsediyor diye sorarsınız. Kalbimizin beynimizden zihnimizden Daha güçlü bir istek aracı olduğunu Ve hepimizin çevresinde bir Rezonans alanı olduğunu ve bu çok uzak Bir alana kadar gidebildiğini Ve isteklerimizi kalpten istediğimiz şeyleri Nasıl gerçek yapabileceğimizi Bu mucizenin nasıl aslında Çok kolay olduğunu anlatıyor bize Evet böyle söylendiğinde kol kulağa çok komik Geliyor çok alakasız Geliyor hadi canım oradan diyoruz Ama böyle bir şey var arkadaşlar Eee Aynı zamanda bilinçsizce, yani işte e, bu zamana kadar öğrendiğimiz korkularımız, tabularımız, işte e, bizi eksiye düşüren, aslında toplum tarafından kabul görmüş ama bizi eksiğe düşüren, doğru olmadığını içten içe bildiğimiz ama dışına çıkamadığımız o e, düşünce inanışlarının da e, nasıl e, ters etki yaptığını gösteriyor. Mesela şey gibi işte çok güldük, çok ağlayacağız. İşte ağlamasak bari sonrasındaki bu şeye hepimiz öylesine söylesek bile aslında içten içe çocukluğumuzdan böyle inanıyoruz. Köklerimizden beri buna inanıyoruz ve sonunda kötü bir şey olacağını inanarak kendimizi mutlu olmaktan alıkoyan bir düşünce yapımız bile var. Aslında biraz oturup düşündüğünüzden hani hep şey diyorlar ya işte kıtlık bilincine hakimiz, işte bu yüzden yeterli işte maddi gücümüz yok ya da yeterli refah seviyesine ulaşamıyoruz falan. Evet bunlar aslında birer gerçeklik. Bilinçaltımızda farkında olalım ya da olmayalım tabuladığımız bir sürü şey var. Ve bunların dışına çıkamıyoruz çünkü zihnimiz hayatta kalmak için bizi bu şekilde yönlendiriyor. Bir saniye. Ufak bir telefon görüşmesi yapmam gerek. Nerede kalmıştık? Evet, rezonans kanunundan bahsediyorduk. Aslında e, inandığımız zaman, yaptığımız her şeye inandığımız zaman ve gerçekten kalpten inandığımızda, içimize şüphe düşmediğinde her şey çok mükemmel gidebiliyor. E, bizi isteklerimizden uzaklaştıran şey bir zihin tabularımız, iki içimizdeki şüpheler. E, evet bunlar bizi hayatta tutmak için var olan <laughs> savunma mekanizmaları diyebilirim. Ama bunlarsız, sezgilerimizle... E, ve kendimize güvenimizle devam edersek her şey önümüzde serilmeye hazır durumda ve ben buna inanıyorum. Ee, ve Rez rezonans kanunu istediğimiz şeylerle fiziksel bağlantı kurabileceğimiz yerlerde olmamızın e, biliyorsunuz ki parantez açmak gerekirse e, manifest modu son zamanlarda hayatımızın her yerinde bütün sosyal medyalarda akıyor. E, i̇şte hayal panoları, e, görselleştirme meditasyonları işte mantralar, vesaireler gibi bir sürü olumlamalar, işte defterler, vesaireler falan çok fazla dönüyor. Rezonans kanunu bunları ek olarak bize şunu da söylüyor. Diyor ki, fiziksel olarak istediklerinizin çevresinde bulunun, istediklerinizi yaşayan insanlarla olun, onlarla uğraşan insanların içinde olun ya da işte o semtte olun, onların çok bulunduğu yerlerde olun. Bir şekilde hayat size onlarla bir iletişim kurmayı sağlayacaktır. Ve evet, böylesi bilincimizin... Ee... ...yapmak istediğimizi de elde etmek istediğim inanmasını da kolaylaştırıyor. Bence çok daha mantıklı bir hareket. Ee, <laughs> dediğim gibi daha birçok şey söylemek istiyorum aslında rezonans kanunuyla alakalı. Çünkü rezonans kanunu e, sadece şey değil işte... Evrenden iste gelir, öyle söyle olur, olumlama yap, meditasyon, bilmem ne falan o şekilde işlemiyor. Bize beynimiz hakkında bilmediğimiz detayları da çok güzel anlatıyor. Kalbimizin işleviyle alakalı bilmediğimiz detayları da anlatıyor. Deneyler üzerinden e, ve deneyleri araştırabileceğimiz kaynaklar üzerinden bilgiler veriyor. Yani bu anlattığımız şey aslında bilime döküyor. Bilimle ispatlıyor. Kendi... E, Danışanlarının <laughs> hikayeleriyle bilinçaltının gücünü okuyanlar bilir onda da aynı şekildeydi. Pekiştiriyor ve sonrasını minik e, etkinliklerle bize bırakıyor. Yani okumaktan bir şey kaybetmezsiniz. Sızlı okunan bir kitap keyif alarak okursunuz. İnanıyorum buna. E, hatta Instagram'dan beni takip ederseniz rezonans kanunu beraber okumak için öne çıkanlarımda rezonans kanunu yeri var. Bir iki etkinliği de oradan paylaşmıştım. Tabii talep gelirse devamında paylaşabilirim. Beni Instagram'dan takip edebilir, işte okuduğum kitapları oradan eşlik edebilirsiniz. Ee, en son e, sevgi ve nefret üzerine aforizmalarını okumuştum, okurken paylaşmıştım Nietzsche'nin. Bir de Cennet'e ilk, e, Cennet'teki ilk günüm bir tık daha iyi olabilirdi kitabını paylaşıyordum aldım alıntıları falan orada paylaşıyorum. Ya da kitaplar hakkında düşüncelerimi. Şimdi de e, bunu okuduğum için Eylül'ün ilk kitabı. Doğru istersen Olur kitabı. Bunu beraber okumaya başlayacağız. E, öne çıkarılanlarını da göreceksiniz. Dediğim gibi özünans kanunu okumaktan bir şey kaybetmezsiniz. Tabii benim gibi gidip bütün kitaplarını alın demiyorum. Ben şu an üçüncü, üç kitabını almış durumdayım. Ve devamını da alabilirim. Çünkü ee, dilini sevdim, <laughs> bakış açısını sevdim ve işte motivasyon kaybettim de açıp okuyup beni tekrar şahlandıracak bir şeye ihtiyacım var bir hatırlatma aracına bunu hayatıma yayana kadar. O yüzden aralıklarla bakacağım için diğer iki kitabını da aldım. Siz böyle yapın demem. Rezonans kanunu da işinizi görür ama rezonans kanunu alacağım. Böyle şeylere merakım var diyorsanız bilinçaltının gücünü de mutlaka almalısınız. Onun haricinde kendinizle ilgilenmek, kendinizi bulmak, kendinizi keşfetmek, kişisel gelişim geliştirmek istiyorsanız Oşan'ın Kendini Bulmak kitabını ve Pirayi'nin Seyir Kitabını da önerebilirim. İşte kişisel gelişim kitapları ile çok yavan geliyorsa size, çok işte aldatmaca gibi geliyorsa kurmacı bir metinde aynı aynı alt notları, aynı rotayı bir kurmacı metinde görmek daha çok hoşunuza gidebilir. O yüzden Pirayi'nin Seyir Kitabını okumalısınız. Ee, dediğim gibi hastayım. Çok özür dilerim. Bu yüzden böyle donuk donuk konuşuyorum yüksek ihtimalle. Sizi seviyorum. Keyifli okumalar kanalıma abone olursanız beni çok mutlu edersiniz ve okuma şevkimi arttırırsınız. Ee, bana önerebileceğiniz kişisel gelişim kitapları ya da kısa ama etkileyici kitaplar varsa, okumam gerektiğini kesinlikle savununuz şiir kitapları varsa yorumlarda bekliyorum. Rezonans kanunu ile alakalı sorunuz varsa, yazar hakkında sorunuz varsa... Hepsiyle alakalı yorum atarsınız. Bol bol sohbet ederiz. Sizi seviyorum. Keyifli okumalar dilerim. Görüşmek üzere.